Evet, yarışa başlayabilirsin. Oo.
Han han.
Oo, çok tehlikeli. Bu yollar çok tehlikeliymiş ya.
Han han han.
Evet, sol, sağ, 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 sağ yap, sağ yap, sağ yap. Düz devam et.
Han han. Han han han.
Besmeleni çektin mi oğlum? Bismillah dedin mi?
Ne?
Bismillah dedin mi?
Bismillah.
Aferin benim oğluma, aferin benim oğluma. Maşallah, maşallah.
Sa sa sa.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Oy sade bek.
Düz. Çukurlara dikkat et.
Çukur etmesi.
Evet, evet, evet.
As. O da şişekte aldım.
Düz, düz, düz.
Kelebek, kelebek.
Ay, ay. Düz, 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 düz.
Kuş.
Düz, sağ, sağ, sol, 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 sol.
Bu köprüler.
Yolun, yoldan git, yola geç, yola geç. Evet, şimdi burası iyi. Tamam. Bariyerlere dikkat et, bariyerlere dikkat et.
Oo.
Oo, uçtun. Nereye uçuyor bu? Evet, Allah'tan kurtardım.
<laughs> Balon.
Allah'tan kurtardım. Evet, Evet, balon vardı.
Balon vardı, balon.
Evet, evet, şuraya dikkat et. Evet, çok güzel. Onlar ne? Onlar ne? İkinci, ikinci, ikinci tur.
Balonu almıştım.
İkinci tura geldin. İkinci tura geçtin. Evet, son tur bu. Bunu da geçmelisin. Düz devam et. Sol, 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 sol. Evet. Şimdi sağ, keskin sağ. Evet. Evet, keskin, keskin, keskin sağ, keskin sağ. Evet, evet, evet.
Keskin keskin.
Düz, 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 düz devam et. Düz devam et.
Patladı.
Düz devam et, düz devam et, düz devam et. Düz devam et. Sağ, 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 sağ.
Kelebekte.
Evet, düz, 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 düz. Düz, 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 düz. Sol, sol, sol.
Şimdi balon.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Evet, balon mu?
Şimdi balon yap.
Hayır, balon mu? Hayır, hayır, balona gelmedik daha. Evet, şimdi uçur şey, paraşüt. Evet.
Hayır.
Son tur. Bunu geçmelisin. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Ve aa, bir tur daha varmış. Bir tur daha varmış. Bu son tur. Dikkat et. Her şey sende. Oo. Sol, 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 sol. Sol yap, sol yap, sol yap. Evet. Şimdi sağ yap. Sağ, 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 sağ. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sağ, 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 sağ. Sağ. Çok güzel sağ. Evet, düz devam ediyorsun. Düz devam ediyorsun. Evet, bir kelebek daha aldım. Bir kelebek daha aldım. Araba yan yattı. Devam et. Düz devam et.
Bu dumana geldi.
Düz devam et. Evet. Sol, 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 sol.
Paraşüt.
Sağ, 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 sağ. Sağ.
Sağ, son tur, son tur, son tur. Evet. Evet, evet.
Bir tane
Az kaldı, evet, az kaldı. Son yarışma. Evet, paraşüt kısmı. Evet. Aa, araba ne yaptı? Olsun. Evet, şimdi ilerle. İlerle, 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 ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. İlerle, ilerle. Ve evet, finish'i bitirdim arkadaşlar.
Dede, dede para aldın mı?
Dur, videoyu bitirelim. Videoyu artık bitirelim. Videoyu bitirelim.